Bugün sizlerle birlikte arkadaşım ve ablamlarla PUBG oynuyoruz. Yeni güncellemede 4 kişi oynuyoruz. O zaman oyunumuza başlamadan önce lütfen like atıp abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman gelin oyuna başlayalım. Nereye ineceğiz? Nereye ineceğiz?
Bakalım.
City Hall.
Ege School. Nereye ineceğiz? Ya cevap versenize, nereye ineceğiz?
Bakalım ya bir.
Arkadaşlar nereye ineceğimiz belli değil. Bakacağız.
Yeni kıyafetim mükemmel ya. Yeni bir.
Arkadaşlar oyuna bir tane daha güncelleme geldi. Onu size göstereceğim.
Good luck, mates.
Seninle olan birlikteliğimiz 12'ye yükselmiş.
Kimin?
Senin olan.
Benim mi?
Evet.
Hadi.
Hayır, seninle benim olan birlikteliğimiz 12.
Arkadaşlar normalde biz Level Hesap'la Roblox videosu çekmiştik ama olmadı.
Güzel.
Bozulmuştu.
Hadi başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Bunu biliyorsunuz zaten arkadaşlar.
Evet. Ben de.
Hadi. Aa, orada dik dik duran Mısra. Her zamanki gibi.
Evet.
Tırnaklarımı çarpıyorum.
Nasıl? Tırnaklarını törpülüyorsun.
Hadi hadi.
Neyse. Hadi. Nereye ineceğiz?
Arada söyle ne
Bence Pollyanna inelim.
Oğlum uçağımız ne güzel ya.
Lulukos diye bir şey var ya, oraya inek.
Pochinki'ye inelim bence.
Poçin.
Bence Pollyanna.
Polyana, evet. Polyana çok şeyde kalıyor mu?
Polyana uzakta mı ama?
Evet. Polyana çok dipte kalıyormuş.
Farma inelim farma.
Bakayım parlayan.
Poçinki'ye inelim ya.
Evet, Pochinki. Ama oraya bir sürü kişi indi değil mi?
Farma inin, inmeyin oraya. Farma inin.
Farma ineceğim.
Pochinki çok kalabalık.
Arkadaşlar farma iniyoruz.
Tamam. Az verdi.
44 kişi kaldı. 43 kişi.
Bence in şimdi.
Hadi in.
Oğlum şimdi niye iniyoruz?
Kalabalık olmadan inelim.
Aynen bir silah toplayalım. İn çabuk hadi.
Farm şey değil mi? Çok bayağı şey var mı farmda?
Bakacağız.
Tek bu kule hiç.
Daha önce inmiş miydik buraya?
Arkadaşlar yorumlara yazın. Daha önce inmiş miydik?
İnmedik galiba.
Yok ya, sanki inmemiştik.
Hadi bismillah.
Bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Ben Meylat'a gidiyorum.
Ya küçücük ev var. Bize farmı kim indirdi ya?
Ben Meylat'a gidiyorum.
Oğlum sakin olun ya. Çok kalabalık.
Mısra Mayalıs'a gidiyor ya.
Ya Mısra ya.
Orada bir sürü şeyler var.
Nereye gitti şu an?
Söyleseydin o zaman birlikte inelim diye.
Musa oynamadanlık yapma, o zaman kendin oynarsın ha.
Ne yapayım sana da yok.
Söyleseydin o zaman.
Hadi herkes silah toplasın çabuk. Bismillah.
Abla Mısra söyleseydi o zaman değil mi?
Aynen. Çabuk silah toplayın. Lan onu ben alacaktım, aldınız.
Kesin o... Oğlum bana kim vuruyor?
Abi yanlışlıkla ben vurdum.
Neyse canım azalmadı.
Oğlum ya bu ne?
Ya Mısra gitti mi indi
Silahım yok.
Ya tamam ya.
ya. Vallahi şu an sinirlerim zıpladı ya.
Arkadaşlar ben hala silah bulamadım.
Silah bulamadım ya.
Dedim ben size farmda hiçbir şey yok diye.
Çıkacağım şimdi.
Ben bir tane araba buldum ama o da iki kişilik.
Ha? Niye çıkıyorsun?
Ya sussana.
Burada var.
Sen sus. Lan kim sıkıyor?
Lan kim ateş etti? Lan biri vuruyor bana.
Lan!
Ne oldu?
Birileri sıkıyor.
Kim vurdu lan bana? Lan. Oğlum canım azaldı.
Aa şurada gördüm. Adamı gördüm.
Aa vuruyorlar.
Adamı gördüm, kapışıyor.
Aa, iki adam var. Oğlum ya. Adamların silahlarını almam lazım.
Öldürdüm.
Bir adam daha var bu arada. Aa, adamda bayağı şey var. Çağırma şey var mı adamda? Oğlum insanlar ne kadar çabuk şeyler topluyor.
Yani.
Ya
Aa, biri sıkıyor.
çok az silah bulabildim ya.
Oğlum bende çağırma şeyi yok ya. Robotları çağırma şeyi. Bana sıkıyorlar.
Oğlum çok az. Öleceğim.
Birini daha öldürdüm. Çağırma şeyi bulamadım ben. Çağırma şeyleri yok. Robotları çağırma şeyi buldum.
Ben çok az öleceğim. Canım bayağı da.
Robotları çağırma şeyi buldum ben.
Tamam ha.
Aldım. Oğlum şuradaki silahı al.
Tam diğer kutulara da bakayım, bu silah mermisi var mı? İnşallah vardır. Ha var. Var.
Lazerli silah buldum. Lazerli silah.
Tamam, robotu çağırabiliriz bu arada istesek.
Burada çok iyi şeyler var yalnız.
Çağır gelsin.
Şu an kullanılamıyor diyor.
Burada.
Kaç saniye kalmış? 115 saniye.
115 saniye kaç dakika yapıyor? 2 dakika.
Hala biri sıkıyor.
2 dakika sonra. Ben sıktım yanlışlıkla.
Ben kalkanı buldum.
Musa neredesin?
Ben aynı yerdeyim.
Ya Mısra aynı yerde değilsin.
Kaç numarasın sen?
Mısra 4 Milta'ya inmiş.
Burada bir sürü kap.
Niye vardı? Yakın mı buraya?
Milta'ya inmiş. Milta buraya yakın bir yer.
Evet, bayağı bir yakın attı.
77 saniye kalmış.
Musa yanımıza gel çabuk.
Durun, burada birisi var.
Mısra sen oraya indin, sen bizim yanımıza geleceksin.
Aha.
Koyabilir miyim çağırma şey?
Kapılar açılıyor.
Şu an kullanılamıyor diyor ama. Kam 50, 54 50, 54 saniye evet. Birileri var bu arada. Birilerini gördüm.
Sıkıyor.
Ben birilerini gördüm. Size doğru gelen.
Ben göremiyorum.
Yani onu gördüm de şimdi gitti. Arkadaşlar birini gördük.
Lan.
Arkadaşlar öldürdüm. Tamam. Aldım.
Araba bulun ya.
Araba mı buldun? Gel. Aa, birileri daha sıkıyor.
Yok bulmadım da araba sıkıyorlar, sıkıyorlar. Şuradalar.
14 saniye kalmış işaretin yerleştirilmesine. Bakayım. Koyacağım. İşareti koydum. Koyuyorum.
Koy.
Yerleştirilemedi diyor.
Yerleştir.
Oğlum şuraya yerleştirdim. Yerleştirdim.
Namlu ağzı baskısı ne ya?
Bir dakikası var.
Gelecekler. Birileri sıkıyor.
Evet.
Lan orada.
Tamam, buldum.
Sıra geldi mi yanımıza?
Aa vurdu.
Kank.
Aa vuruyor. Lan biri daha var.
Bana vurdu. Siz onları alın kank.
Hala sıkıyorlar mı?
Hala bir sıkıyor.
Bekle.
Sıkıyorlar hala.
Siz öldürün onları.
Onlar bana sataşıyorlar ya. Ölüyor.
Aferin. Kim öldürdü? Aferin. İniyorlar, iniyorlar.
Mustafa sırf skor yüksek olsun diye öldürüyor.
Evet, iniyorlar.
İn. Ah! İniyorlar. Gelin lan.
İniyorlar, iniyorlar. Buraya iniyorlar.
Ay kim gelecek? Bize kim gelir sence?
Bence şey gelir. Optimus Prime.
Hadi lan in.
İniyor.
İniyor. İndi. Lan. Bu ne?
Bende uzay köprüsü işareti var.
Kapı geldi, inmedi ki.
Oğlum bize başka bir şey indi.
Ömer Asaf.
Bize robot inmedi ki.
Uzay köprüsü işareti var bende.
Ya bize malzemeler indi ya.
Nerede?
Evet ya, bu nedir?
Başkalarına indi robot.
Yani.
Bende uzay köprüsü işareti var. Bir daha yapalım mı?
Ne işareti ya?
Uzay köprüsü işareti.
Uzay köprüsü mü?
Robotları çağırma şey işte.
Onu bir daha yapamazsın. Bitti saniye. O saniyeler bitti.
Deneyeyim mi bir?
Dene.
Arkadaşlar şu anda
Dene.
Bir dakika.
Ne oldu?
Olmuyor galiba.
Evet. Araba var mı?
yok.
Araba bulamadık ya.
Araba buldum ama bayağı bir uzakta mı? Yok, o araba da iniyor.
Şöyle.
Ne ya?
Ya niye ikiniz biniyorsunuz biz binmiyoruz?
Ne yok Mustafa nerede?
Ya Ege biz ikimiz sattılar.
Ne oldu?
Evet.
Ya
Biz ne yapacağız ya?
Lan?
Yapma. Lan.
Aa Ömer Asaf senin yüzünden.
ne oldu?
Canım azaldı ya.
Siz mi sıkıyorsunuz?
Yapma.
Allah Allah.
Arabanız gidemiyor.
Gidilmez artık.
<laughs>
Gitmiyor.
Mısır boşver, başka bir şey bulalım. Biz de onları öyle yaparız.
Arabanız artık yürümüyor lan.
Biri sıkıyor.
Biri sıkıyor.
Aa orada.
Biriyle çatışıyorum. Çok yakınım lan. Lan öleceğim.
Dur, neredesin?
Aa, öldürdüm son anda, son anda, son anda. Aa, biri daha var. Kim sıkıyor? İşaret şey buldum. Ama olmuyor. Tamam.
Oğlum benim mermim yok. Silahlarım mermim hepsi bitti.
Oğlum.
Oğlum kutular var burada. Kutulara falan bak.
Mavi alan geliyor.
Nerede? Dur.
Mavi alan gelmiyor.
Oğlum ya silah bile yok.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi robot gelmedi bize.
Evet, şansımıza baktı.
Abi araba bulamadık.
Araba yok ya.
Araba olduk sonra. Kendi yok, silahlarım da yok, bitti. Mermileri bitti.
Arkadaşlar araba bulamadık. Ben sizden bayağı uzağım.
Ben gelebilirim ama.
Ben sizden bayağı uzağım. Şu an Optimus Prime gibi dövüşüyor.
Onu görüyor musun?
Mavi alanın dibindeyiz.
Ben gittim. Araba bulmaya gittim. Size alacağım araba bulup. Daha yok araba.
Ben de geliyorum ama Safa'nın yanına şu an.
Mısra mavi alandan çık.
Araba buldum sanki. Evet bu araba bu arada, bu araba.
Mısra mavi alana doğru gidiyorsun.
Arkadaşlar araba bulduk. 4 kişilik araba buldum.
Geliyorum ben. Sen neredeyse geldim senin yanına.
Arkadaşlar 4 kişilik araba bulduk. Ege gel bin. Geldin zaten neredeyse. Ablalarım sizi de almaya geleceğiz.
Ama benim mermilerim bitti ya.
Ablalarım bizi orada bekleyin. Biz geliyoruz.
Kaykayla geliyoruz biz.
Tamam biz de geleceğiz.
Keşke kaykayın süresi daha fazla olsa ya.
Bin Mısra. Bin. Nereye gidiyorsun oğlum?
Optimus Prime ölmüş. Her robot ölmüş.
Çizgiyi takip et ha.
Aa, şurada bir şey var. Portal.
Portal değil mi o portal?
Portal.
Oğlum girmeyelim, çıkamıyoruz oradan.
Portal direkt mi?
Zaten herhalde bu kapanmış. Gelin bakak. Aa, açabiliyorum.
Girmeyin girmeyin. Vallahi zor çıktım ben.
Ha, ben de açamıyorum. Direkt mi?
Lan!
Lan biri arabayı sıkıyor.
Lan!
Ya niye arabayı sıkıyor bu? Lan araba geldi.
Lan arabayı çalıyor. Lan ölüyorum.
Oğlum araba geldi. Araba patladı.
Lan biri sıkıyor bir yerden. Lan çok kötü pozisyon sıkıştık.
Lan biri sıkıyor.
Evet.
Nereden sıkıyorlar oğlum?
Arkadaşlar biri sıkıyor.
3 kişi var.
Neredeler oğlum? Bunu at, bu işimize yaramaz. Buna bunu tak. Tam buna tek holo oluyor.
Lan canım bitiyor.
Eğilme doldu.
Abici sen arabaya git. Of, bana sıktı da bir öldürdüm onu. Taşa sığınmış. Taşa şey yapmış. Adam. Bir tane adam.
Tam ben hala bir şey yapamıyorum ya.
Aa, öleceğim öleceğim öleceğim. Oğlum öleceğim diyorum.
Dur dur.
Öleceğim.
Gitme.
Tamam. Canımı doldurdum.
Şu taşın arkasına.
Adamlar öldürdüm zaten.
Öldü bu da. Arkadaşlar birini daha öldürdük.
Mermim bitti ya.
Arabaya. Arabaya bin, bizi aldın bu arada. Araba nerede?
Arabayı çaldı mı ne yaptı bilmiyorum.
Oğlum arabayı çalmışlar.
Burada burada.
Harbiden çalmışlar.
Burada. Burada.
Ege ne ara aldın arabayı yanına?
Yanına aldım.
Ege arabayla geziyorsun. Neden sorabilir miyim?
Arabayla gezmiyorum. Şuraya park etmiştim. Savaştan sonra biraz.
Hadi bin Mustafa.
Abi çünkü sen yanıma gelirken bile araba kullanıyorsun.
Çünkü
Allah yardım etsin.
bilmek için, daha kolay bilmek için.
Yok abi, bence sen arabayı sürmek için yapıyorsun.
Ne alaka? Ay gel sen kız.
Yok abi ya, devam devam devam.
Ya Meral sen gir içeri.
Oh, çarpalım. Ege bana versene şoförü.
Ne alaka bir şey yapmışım.
Abi bir kez mi çarptın?
Tamam.
Hop çarpalım.
Oğlum araba frenlemiyor lan. Frenleri tutmuyor.
Aa, ben araba buldum. Gelin, bu araba daha iyidir bence. Diğer arabayı çok sıktılar.
Evet, ben bu arabayı biliyorum. O arabayı görmüştüm.
Gelin binin. Arkadaşlar bu arabayla gideceğiz. Herhalde ablam evlerden silah milah topluyor.
Ya
Mermi mermi topluyor.
Aynen ben eve girdim ben.
kaybolmuş o.
Ne?
Evde evde.
Geliyorum dur.
Dışarı gel. Kırmızı araba biziz. Burada Optimus Prime.
16 kişi kalmış. 16 kişi kalmış.
Evet. Arkadaşlar gidiyoruz.
Evet.
Ben şey yiyeceğim. Turta yiyorum.
Mısra gir içeri. <laughs>
Oğlum bomba atıyor bu arada.
Ben
Ya Mısra mal mısın Mısra?
birisi bomba attı.
Canım azaldı.
İyi oldu.
Bizim de azalttın ya.
Durun bir, dur bir, dur bir.
Benim canım 75.
Sus ya.
Dur bir, dur bir.
Canını düzelt işte.
Düzeltemiyorum.
Ya sen şoför olmadığın için düzeltebilirsin.
Niye?
Olmuyor, durun bir.
Oğlum bu...
Patlatmasaydın bombayı.
Evet.
Saçma sapan.
Bu arada şey bize doğru geliyor. Diğer şey bize geliyor. Neydi onun adı?
Optimus Prime buraya doğru geliyor.
Robot bize geliyor.
Ama o araba, o araba.
Allahu Ekber. Sahibi varsa çok yazık.
O araba bu arada, o araba.
Nereden biliyorsun?
Bu arada diğer... Lan yanlışlıkla arabadan atladım.
Mısra dur.
Bu arada diğer robot bize doğru geliyor.
Ya abi o araba, araba, araba.
Biri iniyor ileride. İleride ya biri iniyor ya da kutu iniyor. Drop iniyor.
Ya ben daha kaç kere diyeceğim abi, o çok çok az insan kaldı mı o arabaya dönüşüyor. Otomatik hep araba olarak kalıyor. Sahibi olsa bile hep araba.
Ben gördüğümde robottu.
Sen gördüğünde robot olabilir ama şimdi o şey.
Evlerin oraya gitsene, mermim yok.
O alsaydın.
Alsaydın az önce.
Yok ki.
Nasıl yoktu? Vardı, bayağı bir şey vardı.
Yoktu.
Yo yo vardı. Vardı.
Evler doluydu vallahi.
Şurada dur bakayım, mermi alayım. Dur.
Bekle ya.
Her mavi alanla doğmuş.
Siz toplayın, benim gerçek mermim var.
Buraları toplamışlar hep.
12 kişi var. 11 kişi kaldı.
11 kişi kaldı. Hadi birinci oluruz.
Evet arkadaşlar, bence birinci oluruz. Aa, bu arada drop indi, drop indi, drop indi.
Bence
Robotlar bize sataşmazsa.
Drop indi. Abi hadi.
Nereye indi?
Ya kırmızı sis çıkıyor ya, görmüyor musun?
Arkaya mı?
Arkada.
Görmüyorum ben bir yerde.
Sıra hadi.
Biz hadi drop'un oraya gidelim hadi. Aa gördüm ama uzakta biraz.
Ya bak şimdi şey bitecek onun gazı. Of. Hayattan bezdirdiniz beni ya.
Lan kim sıktı? O ne lan? İlerideki renkli şey ne?
Ya bu drop işte.
Hayır onu demiyorum.
Ya.
Lan! İn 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 in.
Lan.
Gördüm gördüm.
Biri alsın onu. 2 dakikalık adam ya.
2 dakika bile değil. 10 saniyelik.
Biri daha sıkıyor. Ege sık şuna.
Nerede? Aa, burada. Arkadaymış.
Ege canım azaldı, sıksana.
Abi. Lan oyun normal değil.
Oğlum öleceğim şimdi ya.
Öldürdüm. Öldürdüm öldürdüm.
Lan canım azaldı lan.
Oğlum burada çatışma var.
Öldürdüm ben ikisini de.
Öldü bu da. Birini daha öldürdüm ben.
Canım azaldı ya.
Araba da burada zaten. Arabadan duman çıkıyor ya.
Sizin skor kaç? Sizin skor kaç?
Yeni araba buldunuz mu? Arabadan duman çıkıyor.
Yok, araba yok burada.
Gelin, neredesiniz?
Bekle canımı dolduruyorum.
Ben arabada araba sürerken içecek içiyorum. Siz nasıl araba sürmeden? Drop'ta hiçbir şey yok bu arada. Her şeyi almışlar.
Kozmik kaykay çekirdeği ne?
Bilmiyorum. Hadi geliyorsanız gelin ya.
Neredeyse geliyor. Mermim bitti ya. Arabadan duman çıkıyor bu arada. Patlamasın.
Biri sıktı hemen arabadan atlarız.
Oğlum güvenli yere git.
Yavaşlarım. Tamam gidiyorum.
Yalnız Optimus Prime var.
Drop'u aldık mı drop? Drop ne oldu?
Drop'ta ben baktım hiçbir şey yok. Ben...
Boşuna geldik ya. Neyse iki kişi öldürdük. Lan!
Ya bu ne ya? Araba dumandan bir hiçbir şey gözükmüyor ki. Optimus Prime orada.
5 kişi kaldı.
Optimus Prime orada.
Evet.
Mavi alana gidiyorsun Ömer Asaf.
Ya gitmiyorum ya.
Tersine dön, tersine.
Ay güvenli yerde şu an.
Evet.
Ha tamam, ortada aynen.
Evet orta burası. Optimus Prime.
Şuraya bir de buraya git bakayım.
Optimus Prime geliyor.
Allahu Ekber.
Optimus Prime bize geliyor.
Aa git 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 git.
Lan lan lan.
Bize git.
Lan.
Geldi geldi
Lan.
Lan sahibi varmış.
geldi.
Lan.
Ah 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 yardım yardım yardım.
Lan.
Yardım.
Lan öldürsenize.
Lan öldüm. Öldüm.
Ben dedim size kaçın.
Ömer Asaf niye kaçmadı?
Oğlum kaçıyordum ben. Arabanın hızı gitmiyor ki araba. Çok yavaş.
Hayır, görür görmez kaçacaktın.
Sen durdun orada.
Tam kaç sahipleri var ya.
Sen durdun bilerek. Biliyoruz çünkü sahibi olduğunu. İndiği andan itibaren sahibi oluyor Ömer Asaf. Bunu artık aklına sok.
Ya bak ben kaçıyordum, arabanın hızı şey yok.
Ben size kaçın kaçın bize ezecek geliyor dedim, arabada indirdiler, siz hala duruyorsunuz.
Ne duruyoruz abi?
Duruyorsunuz.
5 kişi kalmış aslında. Birinci olabilirdik. Şimdi onlar birinci.
Bir tur daha atalım mı?
Şimdi onlar birinci oldu.
Bir tur daha atalım mı?
Yeter.
Hayır ya, bir tur daha atalım.
Bence yeter.
Ya bir tur daha ya. Ya bir tur daha.
Yarın da çekeriz. Yarın da çekeriz.
Ya hadi ya.
Önemli.
Ya abi bir tur daha. Oğlum hazıra bas hadi.
Yeter bu kadar.
Abi hayır. Arkadaşlar ya bir tur daha oynayamıyoruz.
Ege ile oyna istiyorsan.
Konsept bozamam. Kusura bakma. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Eğer video eğlenceli olduysa video çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazın. O zaman diğer oyun videolarında görüşürüz. İyi günler.